Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Remzi Vural. Bugün Demirkapı'ya geldim. Demirkapı çok güzel bir yer. Gelirken kiliseyi gördük. Dünyanın ilk kilisesi. Hristiyan ordusunun ilk oluştuğu yer. Burası Antakya Antik Kent. Hatay'ın sınırını çizen, o zamanki Hatay'ın sınırını çizen Demirkapı kilit burası. Bildiğiniz giriş kapısı gibi. Etraf o kadar uyumlu ki. Bir bak abi. Etrafı o kadar uyumlu ki akıllara zarar bir şekilde. Karşıda, sağda, solda birçok mağara var. Bu mağaralar benim aşırı derecede ilgimi çekti. Şimdi videomuza geçiyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Açıklama kısmında bu videonun tarihini anlatan bir videoyu sizler için etiketleyeceğim. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Umarım Demirkapı'dan memnun kalırsınız. Evet, şu an Antakya'dayız. Saint Pierre'e doğru gidiyoruz. Oradan Demirkapı'ya geçeceğiz arkadaşlar. İlk kilise bildiğiniz üzere Hatay'da. Ve de şu an biz o kilisenin hemen yanından geçiyoruz. Şimdi kiliseye girmek isterdik ama vaktimiz, zamanımız kısıtlı. Demirkapı'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Demirkapı'ya böyle dar bir yoldan gidiliyor. Böyle geldik.
Bu gördüğünüz sur arkadaşlar, yani kapı, Antakya Arkeoloji Müzesi'nin üst tarafında Saint Pierre Kilisesi'nin çaprazından düşüyor. Yukarıdan komple surlar gözüküyor. Antakya Kalesi'nin surları gözüküyor. Antakya'da kaç kişiye sordum buraya gelirken. Bana verdikleri cevap nedir biliyor musunuz? Demirkapı neresi kardeşim? Burayı bilmiyor. Birçoğu bilmiyor abi. Biz anlatmıyoruz. Bilenler de anlatmadığı için burası bilinmiyor. Burayı Fahrettin Osmanca abim sayesinde gördüm. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yapının sağlamlığı. Şu an bildiğiniz kaya boşta duruyor gibi. Bu sur devam ediyor dümdüz. Diğer taraftan da devam ediyor. Kapatılmış komple. Ama şeyde görünmüyor işte. Açımız çok dar kameramızdan dolayı. Havadan drone çekimlerini size gösteririm. Burayı da gelmenizi aşırı derecede tavsiye ederim diyecektim. Wow. Nasıl ora? Rüzgarı çekiyor. Huhu. Tam ben göremiyorum aşağıyı. Aşağı su dolu olsa buradan koşun koşun atlayacağım. Demir kapı. Adamlar zamanında ne işleme yapmış be. Nasıl buldun?
Güzel güzel.
Dış tarafını kare taşlarla, içini de taş duvarla doldurmuşlar. Ama burada ben binlerce mağara bulurum ya. Harbi diyorum size. Oo. Güzel yer. Hoşuma gitti. Arı yuvası. <coughs> Adem hoşuna gitti mi? Çıktığım yer böyle. Evet arkadaşlar. Şu anda Demir Kapı'dayım. Demir Kapı'nın üst tarafında bir tepedeydim. Gezerken ne buldum? Aman Allah'ım. Şu an Yusuf Dikbaş'a o kadar ihtiyacım var ki. Bakın aşağıya. Bir saniye. Bir fener tutayım. Ben buradan inerim normalde. Ama bakın şurada bir tünel var. Kaç kilometre gidiyor bilmiyorum. Kaç kilometre gidiyor bilmiyorum. Bir tünel var. Normalde ben inerim buradan. Fakat birisinin olması lazım yanımda. Adem var. Adem de alt tarafında. Adem'e güvenip de inmem buraya. Yanımda güvenilir birisi lazım. Mahzen mi, tünel mi acaba? Gizli bir geçit buldum. Bir şey de yazmıyor ki burada. Abicim. Bir yazı falan olsa. Ama kapısı kaya mezarı gibi bir şey herhalde. Ho, manzarası da güzel. Muhtemelen ben buraya gelirim. Konumunu kaydettim senin. Tünel, tünel. Yusuf'a ihtiyacım var şu an. Yusuf Dikbaş var ya. Bir de yorum yazmış. Of of. Şimdi aşağıya ineceğim. Adem'in yanına. Adem'in yanına bir ineyim.
Ondan sonrası Allah kerim. Adem! Buradan çıktım herhalde ben ya. Aynen, muhtemelen buradan çıktım. Yanlış yere çıkmışım ya. Ama gezmiş oldum. Nerede? <laughs> Tam zıt yere gösteriyor. Şurada, şurada. Şu an tam ters yere bakıyoruz ya. He? He. Ya biz rastgele işaretledik. Şurada, şurada. Sen şu tepeye doğru gel. Şu tepeye kolay da al gel, limonatayı da al gel. He, soldaki tepeye. Şu anda benim dediğim yerin tam tersini diyor arkadaşımız. Karşı tepede diyor. Ben yarım saatten beri buralarda kanyonda arama yapıyorum. Şuradan aşağı iniyorum. Bakın indiğim yeri de göstereyim sizlere. Ayaklarım da gözüksün. Bakın. Şu şekilde dümdüz. Adem ne var lan orada? Burada. Gel bak bak. Her yerde bir şey var. Aha aşağı gidiyor Adem. Gel. <coughs> Bir şey yok değil mi?
Ne var? Ha?
Bura boş çıktı.
Boş mu çıktı?
Şu tepeye çıkacağım şimdi. Demir kapı.
Daha nasıl çıktık bilmiyor vallahi.
Yani abi.
Eyvallah, teşekkür ettik paşam.
Bir şey değil abi.
Eyvallah kardeşim.
Hadi.
Allah'a emanetsin.
Sen Demir Kapılı mısın?
Sağ ol.
Buralı mısın?
Ha buradayım.
Demir Kapı'ya gidip geliyor musun?
He.
Gelen oluyor mu çok buraya turist murist?
Çok geliyor abi.
Buradan ileri doğru güzel yerler var mı? Demir Kapı'dan sonra.
Demir kapıdan sonra yukarılara çıkacaksınız siz kaleye doğru.
Kaleye doğru değil mi?
He.
Ha bak şurada neredeydi o? Ha yukarı yukarı.
Surlardan yukarıya.
O şeyler nasıl?
Bu mu bize saldıran?
Şu mağaraya gittin mi mesela? Karşıda bir mağara var, delik var.
Orası küçük ya.
Küçük mü?
Aynen.
Alt tarafındaki pencereler?
Onlar da aynı küçük bir oda.
Küçük odalar değil mi?
Bu mu bize saldıran he?
Yok.
Ha şu nasıl?
Orası da küçük zaten. Bir oda kadar orası.
Orada bir oda. He, benim gördüğüm yer, gördüğüm tünel şu uçurum var ya yüksekte.
Onun altında.
Yok üstünde.
Üstünde, üste mi çıktınız?
Ben yukarı çıktım. Demir kapıya da geçtim, yukarı da çıktım.
Çiftlik tarafına çıktınız siz.
Ve üst tarafa çıktım. Tamam paşa, görüşürüz. İyi geceler. El salla.
Allah'a emanet kardeşim.
Haydi görüşürüz. Şuradan gidiyoruz değil mi? Tamamdır. Evet arkadaşlar. Burada videomun sonuna geliyorum. Demir Kapı benim çok ilgimi çekti. Demir Kapı harici sadece yukarı çıktım. Yukarıda gezinirken çalıların arasında bir baktım bir tane delik var. Deliğin içine baktım, aşağı doğru eğilen çok güzel yer vardı. Yani tüneller, mağaralar burada haddi hesabı yok. Boşuna demiyorlar Antakya antik kent diye. Burası Hatay'ın sınır kapısı gibi düşünün. Burada kapının kilidi. Eğer bura açılmazsa Kırk Haramiler gibi filmlerde hani oluyor ya kapılar. Ora gibi düşün. Geliyorlar abi, buradan karşıdan karşıya geçmek için kullanılan bir yer. Tarihini anlatan bir videoyu açıklama kısmına sizler için koyuyorum. Şu an benden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Demir Kapı'yı ben çok sevdim. Siz de sevdiyseniz aşağıya yorumlarınızı merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.